Vidi una fotografia, mi dissi, perché un giorno non potrei anch'io essere un pilota d'automobili? E tutti gli atti sono stati una conseguenza di questo sogno dell'adolescenza.
Şahlanmış at figürüyle hafızalara kazınan Ferrari logosunun geçmişine uzanıyoruz. Logoda bulunan simge Francesco Baracca adlı İtalyan pilotun armasından esinlenmiştir. Baracca, Birinci Dünya Savaşı sırasında İtalyan Hava Kuvvetleri'nde görev yapmış ve 34 hava zaferiyle ödüllendirilmiş ünlü bir savaş pilotudur. Savaş pilotunun ailesi Ferrari'nin kurucusu Enzo Ferrari'ye kendi oğullarının kullandığı at figürünü kullanmasının ona şans getireceğini söylemiştir. Ve böylece Baracca'nın armasında bulunan şaha kalkmış at figürü otomobil tutkunlarının gözdesi Ferrari'nin logosu haline gelmiştir. At figürü Ferrari'nin de benimsemiş olduğu güç, hız ve prestiji simgelemektedir. Ayrıca logoda bulunan renklerin de bir anlamı var. Sarı renk Enzo Ferrari'nin doğduğu İtalya'nın Modena şehrinin renklerini temsil ederken, yeşil, beyaz ve kırmızı çizgiler ise İtalya bayrağındaki ulusal renkleri sembolize etmektedir. Ferrari ilk olarak Alfa Romeo'nun yarış takımı olarak kurulmuştur. Daha sonra 1947 yılında araba üreticisi varlığını kazanmıştır. Logoda bulunan S ve F harfleri ise Scuderia Ferrari yani Ferrari takımı anlamına gelmektedir. Ferrari logosu temel tasarımı açısından zaman içinde pek değişikliğe uğramamıştır. Genellikle sarı bir arka plan üzerinde yükselmiş bir at figürüyle tanınmıştır. Ferrari markası ve logosu birçok film ve dizide önemli bir rol oynamıştır. Bunlardan biri 2023 yılında gösterime giren Amerikan biyografik spor filmi olan Ferrari'dir. Adam Driver'ın Enzo Ferrari'ye hayat verdiği bu filmde ünlü spor otomobil markasının ve onun kurucusu Enzo Ferrari'nin hikayesini 1957 yazında İtalya'da düzenlenen bir felaketle sonuçlanan Mille Miglia yarışı üzerinden anlatılmıştır.
Ferrari'nin hikayesini daha detaylı öğrenmek isteyen izleyicilerimiz Ferrari filmine göz atabilir.